Herkese merhaba, ben astroloğunuz Duygu Sevin Sevin. Milliyet YouTube Astroloji kanalında Ocağın ikinci haftasını anlatacağım size. Ocağın ikinci haftasına Ay Koç burcunda başlıyoruz. Çok fevri, ani, beklenmedik kararlar alabiliriz bu hafta. Sakin kalmakta yarar var. Biraz daha düşünüp karar vermeye çalışmalısınız. Çünkü Mars'ın Yengeç burcundaki etkisi, Merkür'ün Neptün'le karesi yanılmalara sebep olacak bu hafta. Çok fazla yanılacağız, yanılsamalar yaşayacağız. Dediklerimiz bir böyle kurşun gibi geçebilir karşıya. Söylediklerimize dikkat etmemiz gereken bir hafta olacak. Bu yüzden fevri olmayın, sakin kalın, yanlış anlaşılmalara dikkat edin ama aynı zamanda uyanık olmanız gereken bir hafta. Aldatılmalara, aldanmalara karşı. Evet, bir de şimdi Mars'ın yengeçte olması, tabii geri hareketine de devam ediyor olması aynı zamanda emlak sektöründe de bazı işte spekülasyonlara neden olabilir, pürüzler olabilir. Emlak işiyle uğraşan kim varsa yine bu sektörde bir takım iletişim hataları olabilir bu hafta. Ev bulmakta engeller olabilir. Ev yapımlarında bir beklemeler söz konusu olabilir. Sakin kalın. Hepsi bu gökyüzünün etkisi olacak. Bu hafta şeker tüketimine çok dikkat edin. Çünkü şeker temalı hastalıklar ön plana çıkabilir. Bağışıklığınıza da dikkat etmeniz gereken bir hafta tabii aynı zamanda. 7 Ocak'taki açılar çok güzel. 7 Ocak'ta fikirleriniz, düşünceleriniz, daha doğrusu yaratıcı fikirlerinizi hayata geçirebileceğiniz bir gün olacak 7 Ocak. Ayın Şiron'la kavuşumu, geçmişten gelen ilişkiler ya da işte yeni biriyle tanışırsınız ve dersiniz ki seni uzun zamandır tanıyor gibiyim, bu histeyim. Bu hissi yaşayabileceğiniz bir hafta olabilir. Aynı zamanda Plüton'un açıları pek iyi değil. Savaşlar, yine işte patlamalar, terör olayları, bu tarz haberler alabiliriz. 9 Ocak'ta ayın Boğa burcunda olması biraz daha iştahımızın açık olacağı yönünde. Kendi konfor alanımıza özen göstereceğimiz, kendi konfor alanımızda kalmak isteyeceğimiz bir gün olacak. 10 Ocak'ta Yine Venüs'ün açılarından dolayı ilişkilerde sarsılmalar, tartışmalar bunlar olabilir. Bunları yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. 11 Ocak biraz daha böyle sosyal çevrenizde ki insanların dedikodularına maruz kalabileceğiniz bir gün olabilir. Dedikodudan uzak durun. Ve bunun haricinde bir de otorite figürleri, yani patronunuz, işvereniniz, yöneticiniz, babanız, hani anneniz, bu otorite figürleriyle sınanabileceğiniz bir hafta olabilir. 12 Ocak ayın Yengeç burcunda ve ay düğümlerinin de Başak Balık aksında olmasından dolayı biraz daha duygusal bir günde olacağız. Şimdi artık tabii Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü burç değiştiriyor. Artık biraz daha Başak ve Balık gibi olmaya dikkat etmemiz gereken zaman dilimleri geliyor. Daha detaycı, daha mükemmeliyetçi ve biraz daha duygusal, melankolik olabileceğimiz bir zaman dilimi bu Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümünün yer değiştirmesi. Özellikle Başak ve Balıkların da hedeflerine uygun adımlarla ulaşabileceğini gösteriyor bize. Evet, şimdi tek tek bu haftanın burç yorumlarına geldiğimde Koçlarla başlıyorum. Koçlar bu haftaya haneleriyle ilgili, dört duvarlarıyla ilgili, evleriyle ilgili konularla başlayacaklar. Ev değiştirme ya da evin tadilatı gibi durumları söz konusu olabilir bu hafta sizin için sevgili koçlar. Aynı zamanda mental sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Yorucu olabilir sizin için. Kendinizle kalmaya özen gösterin. Çok fazla böyle dışarıya çıkmak değil de biraz evde zaman geçirmek size iyi gelecek bu hafta sevgili koçlar. Bunun yanı sıra rutin kontrollerinizden çıkan olası ani bir sonuç olabilir. Doktor kontrollerinizi ihmal etmeyin bu hafta. Baş bölgesine dikkat edin, baş ağrılarına dikkat edin bu hafta sevgili koçlar. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili boğalar, ocağın ikinci haftası size çok iyi gelecek. Özellikle ikili ilişkilerde istediğiniz mesajları alıyor olabilirsiniz ya da partnerinizle uyum sağlıyor, aynı frekansı yakalıyor olabilirsiniz. Güzel kararlar verilecek bir hafta olacak. O yüzden bir konuşma yapmak istiyorsanız, bir isteğiniz varsa bu haftayı değerlendirin sevgili boğalar. Arkadaş ortamında yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Seyahatiniz olabilir. Bir beklenmedik seyahat planı yapabilirsiniz. Uçakla bir yolculuk yapabilirsiniz.
Bu size iyi gelecek. Bazı işleri yoluna koyup dönmüş olacaksınız. O yüzden bu hafta biraz yoğun geçecek sizin için. Ayrıca küçük bir operasyon geçirmek isteyen bir boğa varsa, bu medikal bir operasyon olabilir, sağlıkla ilgili küçük bir operasyon olabilir. Bu hafta yine uygun bir hafta sizin için. Tabii ki bu haritanıza göre değişiklik gösterir. Hani sadece boğalar buna uygun diyemeyiz. Bu çok yanlış bir ifade olur. Ama böyle bir karar vermek açısından en azından sizin için uyumlu bir hafta diyebilirim. Sevgili boğalar, size bu hafta 5 yıldız veriyorum. Sevgili ikizler, haftaya biraz daha böyle enerjik başladınız. İşte geçen haftaya göre işte arkadaşlarınıza şunu yapalım, bunu yapalım, şuraya gidelim gibi tekliflerde bulunuyor olabilirsiniz. Parasal konuda dikkat etmeniz gereken bir hafta. Harcamalarınıza dikkat edin. Muhasebesel konularda alacak, verecek, faturalar, bunların kontrollerini yapmanızı öneriyorum size sevgili ikizler. Bunun haricinde kariyerinizle ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani iletişim problemleri olabilir, beklemediğiniz haberler alabilirsiniz. Bu kare açılar sizde kariyerinizle ilgili bazı sıkıntılar veriyor. İş hayatınızda daha dikkatli, daha özenli olmanız gereken bir hafta olacak. Birinin sizin hakkınızda konuştuğu bir şeyi öğrenebilirsiniz sevgili ikizler bu hafta. Dikkatli olun, fevri davranmayın, sakin kalmanızı öneriyorum. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili yengeçler, ocağın ikinci haftası kariyerinizle ilgili artık yeni tekliflerde bulunma dönemi olacak. Yani siz bir teklifte bulunacaksınız karşıya, siz cesur adımlar atacaksınız. Artık teklif değil de girişim, bu sizin konunuz. Cesaret, cesur olun, adımlarınızı atın, kararlı olun. Her şey çok iyi olacak sizin için çünkü büyük dönüşüm, değişim sizin için bu yıl başlıyor. Bu haftaları, ocağın ilk haftalarını iyi değerlendirin. Şubat ayından sonra yoğun bir tempoda olacaksınız. Ocak ayında düzenlemelerinizi yapın, planlarınızı yapın, sunumlarınızı yapın sevgili yengeçler. Sevgili yengeçler, kardeşlerle ilgili konular gündemde. Kardeşlerle ilgili ya da kardeşinizle birlikte bir yurt dışı seyahat planı yapabilirsiniz. Kardeşinizle ilgili bir kararı öğrenebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Bu hafta sizin için ön planda olacak konular arasında. Seyahatler var, size de kısa seyahatler var gidip gelebileceğiniz. Bu hafta size 4 yıldız veriyorum. Sevgili aslanlar, Bu haftaya öyle bir giriş yapıyorsunuz ki toparlanma haftası sizin için. Bu hafta her şeyi yoluna koyacağım, düzenleyeceğim ve işte şubat ayında biraz daha rahat edeceğim diyor olabilirsiniz. İkili ilişkilere dikkat edin. Ortaklı bir iş yapıyorsanız ya da bir partneriniz varsa iş yerinizde biraz daha siz kontrolü elinize alın. Yani şunu demek istiyorum, partnerinizle ilgili bazı aldanmalar yaşayabilirsiniz ya da dikkatsizliğe maruz kalıyor olabilirsiniz. O yüzden konuları sizin elinize almanız gereken bir hafta olacak. Evet, size bu hafta 5 yıldız veriyorum. Sevgili Başaklar, bu hafta biraz eleştirel tavırlarınızla ön plana çıkıyor olabilirsiniz. İşte sizi eleştirenler olabilir. Daha ön yargılı olmamanız gereken bir hafta olacak. Daha ikili ilişkilerde uzak kalmak isteyeceğiniz, mesafeli olmak isteyeceğiniz bir hafta olacak. Sizin de kendinizle kalmak isteyeceğiniz bir hafta aslında. Yeni bir ortaklı bir projeye başlıyor olabilirsiniz. Alacağınız bir haberle birlikte, arkadaş çevrenizden, sosyal network'ünüzden alacağınız bir haberle birlikte yeni bir fikir canlanabilir aklınızda ve bu fikirle birlikte kendi işinizle ilgili bir yol alıyor olabilirsiniz. Finansal stratejiler yapacağınız bir hafta olacak. Bir para konusunda bir bölünme, yani işte bir paranın işte miras olabilir bu, bölünmesi olabilir. Bu konularla ilgili tazminat olabilir. Bu paranın yeni yatırımları olabilir. Bu konularla ilgili aksiyon alacağınız bir hafta olacak. Size bu hafta şunu önermek istiyorum. Özellikle ikili ilişkilerinizde, bu evliliğiniz, arkadaşlarınız, iş ilişkileriniz fark etmez. Sadece dinleyin. Hiç yorum yapmadan. Çünkü ne deseniz yanlış anlaşılacağınız bir haftadasınız. Buna dikkat edin sevgili Başaklar. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili teraziler, bir ilişkiniz varsa bu ilişki ile ilgili evlilik konuları konuşulabilir bu hafta. Yapıcı olacağınız bir hafta olacak ki teraziler hep yapıcıdır zaten. Karşıdaki kişinin de size karşı yapıcı olacağı bir hafta. Daha uzlaşmacısınız. Avukat olan, hukuk sektöründe olan bir terazi varsa uzlaşmacılıkla ilgili işler, yani arabuluculuk konularında biraz daha aktif olabilirsiniz bu hafta. Kariyer hayatınızla ilgili genel olarak sevgili teraziler, aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Yani önceden planlanan bir şey, konuşulan bir şey başka bir şeye dönüşebilir ya da seyahat planlarınızda işinizle ilgili ertelemeler, aksilikler olabilir.
Bu bir gökyüzünün oyunu deyip bekleyebilirsiniz. Tabii ki ay sonuna kadar düzelecektir. Otorite figürleriyle ilgili bazı çatışmalar olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Sakin kalmanızda fayda var. Kadınlardan destek alacaksınız. Sağlık konusunda şifalanacağınız bir hafta olacak. Daha kendinizi iyi hissedeceğiniz bir hafta olacak. Ama böbreklere dikkat etmeniz gereken bir hafta olabilir sizin için sevgili teraziler. Bol sıvı tüketimi iyi olacaktır. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili akrepler, ocağın ikinci haftası sağlık konularında dikkatli olun. Rutin kontrollerinizi yaptırın. Yurt dışı bağlantılı bir işiniz varsa yeni bir yazı yazmanız, bir mail yazmanız söz konusu olabilir. Ya da bir danışmanla birlikte çalışmanız söz konusu olabilir. Yani örneğin bir işe başlayacaksınız ama başka işleriniz daha var, yoğunsunuz. Yanınıza yardım edebilecek, size yardımcı olabilecek biriyle birlikte yol almanız söz konusu. Yeni bir ev bakıyor olabilirsiniz bu hafta. Evle ilgili konular var. Bunun haricinde daha çok işte 5-11 aksı, 5-12 aksı buralarda yani aşk hayatınızda karar vermeniz gereken bir durum olacak. Yani ben gerçekten ne istiyorum, ne yapmalıyım? Bu kararı vereceğiniz bir hafta olacak. Bunun haricinde biraz daha dalgın bir haftadasınız. Dikkat edin, aldanmalara, aldatılmalara karşı dikkat edin lütfen. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili yaylar, ocağın ikinci haftasına biraz daha durgun başlıyor olabilirsiniz. Moralinizi bozmayın, yükseltin enerjinizi. Çünkü bu hafta beklenmedik sürprizlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerde mesaj, mail alabilirsiniz, beklediğiniz telefonu alabilirsiniz. Ama size karşı yapılan ya da daha önce üzüldüğünüz bazı konuların, öyle söyleyeyim, telafisi geliyor bu hafta size. Biraz daha yapıcı olabilirsiniz. Karar vermeniz zor olabilir ama geçmişten gelen ilişkinizi bir daha değerlendirme durumunda olabilirsiniz bu hafta sevgili yaylar. Bununla birlikte tabii bir de ailevi konular söz konusu. Ailede arabulucu olan kişi siz olacaksınız bu hafta. Daha çok işte anne baba figürleriyle ilgili, büyüklerle ilgili konularda arabulucu oluyorsunuz. Bir karar vermek durumunda kalıyorsunuz iş hayatınızla ilgili ama bu kararı verirken aile büyüklerinize danışmayı unutmayın. Çünkü size çok iyi gelecek. Sevgili yaylar, bu hafta size 5 yıldız veriyorum.
Sevgili Oğlaklar, ocağın ikinci haftası ile birlikte hareketlenen iletişim temponuz son hızla devam ederken kendinizi biraz yorgun düşmüş hissedeceksiniz. Daha böyle bir acaba istediğim gibi olacak mı diye başladığınız bazı projeler olacak bu hafta. Size dayatılan bazı konular olabilir. Yani sizin isteğiniz dışında yapmanızı istenilen konular olabilir ama bu size biraz daha iyi gelecek. Günün sonunda aslında sizi olumlu etkileyecek. Yani şöyle söyleyebilirim bu hafta sizin için. Olumsuz gibi düşündüğünüz bazı enerjiler aslında size olumlu olarak geri dönecek. O yüzden sabırla yapmaya devam edin diyebilirim. Sevgili Oğlaklar, sizin de evle ilgili konular gündeminize gelebilir. Uzaktan gelen misafirler konunuz olabilir bu hafta. Bu misafirleri ağırlama, işte düzen, bu konularla ilgili biraz sıkılabilirsiniz, <laughs> yorulabilirsiniz, öyle söyleyeyim ama seyahatleriniz de olacak. Ocak sonunu bekleyin, biraz daha rahatlıyorsunuz sevgili Oğlaklar. Sevgili Kovalar, Kovalara geçmeden önce Oğlaklara yıldız veriyorum. Sevgili Oğlaklar, bu hafta size 5 yıldız veriyorum. Sevgili Kovalar, kardeşlerle ilgili konular gündeme geliyor. Bazı kararlar alabilirsiniz, kardeşinize danışabilirsiniz. Bu size iyi gelecektir. Bir yazışma var bu hafta sizin için. Önemli bir yazışma, önemli bir görüşmeniz var olabilir bu hafta. Tabii ki haritanızda daha detaylı çıkar ama genele baktığımızda görüşmeler, yazışmalar, mülakatlar belki. Bu bir vize mülakatı olabilir ya da iş görüşmesi olabilir. Bu hafta konunuz bunlar, görüşmeler. Yazışmalarda doğru dili kullanmanız çok çok önemli olacak. Bunun haricinde para konuları, ortaklı kazançlar, eşinizin kazancı, evli bir kova varsa eşinizin kazancı ile ilgili bir artış olabilir bu hafta sizin için. Finansal kaynaklarınızı iyi değerlendirmeniz gereken bir hafta, tutumlu olmanız gereken, harcamalarınızda aşırıya kaçmamanız gereken bir hafta olacak. Kalp sağlığınıza dikkat edin. Kalbinizi fazla yormamaya özen gösterin. Nabızla ilgili problemler olabilir bu hafta. Bunların haricinde size bu hafta 4 yıldız veriyorum. Sevgili balıklar, ocağın ikinci haftası sizin için para demek. Yani hak ettiğiniz bir meblağı alıyor olabilirsiniz ya da daha önce tahsil etmek istediğiniz bir parayı bu hafta tahsil ediyor olabilirsiniz.
Aşk hayatında çok şanslısınız bu hafta sevgili balıklar. İkili ilişkilerinizde daha motive hissedeceksiniz kendinizi. Aldığınız bazı kararların yanlış olduğunu fark edeceksiniz ve buna göre adımlar atacaksınız. Çevrenizden, özellikle kadınlardan bu konularda destek alacağınız bir hafta. Hobilerinizi işe çevirmek isteyebilirsiniz. Yeni bir hobiye başlamak isteyebilirsiniz bu hafta. Spor yapmaya henüz başlamamış olan bir balık varsa spora başlamak için de bu hafta sizin için çok iyi bir hafta. Size bu hafta 4 yıldız veriyorum.